Herkese merhaba. 2025 yılında finallerde çıkmış olan integral sorularını çözmeye devam ediyoruz. İlk iki soruyu çözmüştük. Bugün üçüncü soruyu çözüyor olacağız ve sorumuz şöyle. İntegral 0'dan 10'a kocaman bir floor function işareti içerisinde 1 artı kök 5 bölü 2'nin yine floor function içerisinde x'inci kuvveti. Evet, bu integral sorusunun cevabını merak ediyoruz. Her zaman olduğu gibi videoyu burada durdurup öncelikle kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ben videoyu durdurduğunuzu varsayarak sorunun çözümüne geçiyorum. Şimdi cevabını aradığımız bu integrale I diyelim. Ve şöyle bir hatırlatma yapalım. Bir hatırlatma yapalım. 1 artı kök 5 bölü 2. Bakın şuradaki 1 artı kök 5 bölü 2 altın orana eşit. Yani fi işareti de fi olarak gösteriliyor. Dolayısıyla bu ifade yani 1 artı kök 5 bölü 2 fi'ye eşit. Yaklaşık değeri 1,618 olan altın orana eşit. Şimdi floor function x'ten kurtulmak için şimdi bakın şu floor function x ne demek? Eğer x n ve n artı 1 gibi iki tane doğal sayının arasındaysa veya tam sayının arasındaysa floor function x ne olacaktır? N'e eşit olacaktır. Çünkü aşağıya yuvarlama fonksiyonu. Bu bize neyi söylüyor? Bu integrali demek ki parçalara bölmemiz gerekiyor. Şimdi bu durumda i eşittir integral 0'dan 10'a floor function içerisinde fi üzeri floor function x. Şimdi bu durumda şu floor function x'ten kurtulmak için de ne yapmak lazım? Sınırları n'den n artı 1 olacak şekilde birçok integralin toplamı şeklinde yapmak lazım. Dolayısıyla işin içine toplam sembolü girdi. N eşittir 0'dan 9'a, toplam sembolü n eşittir 0'dan 9'a integral n'den n artı 1'e floor function içerisinde fi üzeri n. Neden? N'den n artı 1'e olduğu zaman x değişkeni, dolayısıyla floor function x ne döndürecektir? N döndürecektir. Dolayısıyla floor function x'ten kurtulduk. Geriye sadece büyük bir floor function'ımız kaldı. Onun içerisinde de fi üzeri n var dx. Şimdi burada da fi üzeri n, floor function içerisindeki fi üzeri n integrali ilgilendiren bir değişken değil. Sabit bir sayı, dolayısıyla integral önüne katsayı olarak geçti. Bu durumda i eşittir toplam sembolü n eşittir 0'dan 9'a floor function içerisinde fi üzeri n çarpı integral n'den n artı 1'e dx. Şu integralde ne olacaktır? X döndürecektir. Sınırlarda n artı 1'den n oldu, n'den n artı 1 olduğu için n artı 1 eksi n'den buradan 1 dönüyor. Dolayısıyla bu işlemin sonucu toplam sembolü n eşittir 0'dan 9'a floor function içerisinde fi üzeri n oluyor. Şimdi artık aslında sorumuzun cevabını bulduk. Fakat bunları tabii ki de tek tek hesaplamamız gerekiyor. Şimdi fi'nin özellikleri, yani altın oranın özellikleri. Şimdi fi üzeri 0 Ne eşit? 1'e eşit. Dolayısıyla n yani n yazdığımız yere 0'dan 9'a kadar değerler yazacağız. Fi üzeri 0 1'e eşit. Dolayısıyla floor function fi üzeri 0 ne olacaktır? 1'e eşit olacaktır. Fi üzeri 1 yani fi'ye eşit. Onun da yaklaşık değeri 1,618. Dolayısıyla bunu da floor function içine yazdığımız zaman 1 döndürür. Fi kareye bakalım. Fi kare fi artı 1'e eşit. Dolayısıyla fi artı 1 de 2,618 yani 2'den büyük bir sayı, 3'ten küçük. Dolayısıyla floor function içerisinde 2 döndürecektir. Ve bu şekilde fi 3'ü, fi 4'ü, fi 5'i hepsini hesapladığımız zaman bakın şu değerleri elde ediyoruz. Yani floor function'dan bu şekilde çıkıyor. Yine hatırlatma amaçlı fi üzeri n neydi? Fi üzeri n eksi 1 ile fi üzeri n eksi 2'nin toplamına eşitti. Zaten burada bakın fi kare fi üzeri 0 ile fi üzeri 1'in toplamına eşit. Fi artı 1. Fi küp fi ile fi artı 1'in toplamı yani 2 fi artı 1'e eşit. Fi üzeri 4 2 fi artı 1 ile fi artı 1'in toplamı yani 3 fi artı 2'ye eşit. Bu altın oranının en belirgin özelliklerinden biri. Aynı zamanda Fibonacci serisiyle de çok ilgili altın oran. Bakın buradaki her bir üstünü kuvvetini aldığımız zaman altın oranın bir fi'nin katsayısı geliyor ve bir de bir sabit terim geliyor. Bakın bu fi'nin katsayıları da Fibonacci serisinin elemanlarıyla direkt alakalı. Bakın burada fi'nin katsayısı 1. Burada fi'nin katsayısı, burada da fi'nin katsayısı 1, burada da fi'nin katsayısı 1, burada fi'nin katsayısı 0, burada fi'nin katsayısı 1, fi'nin katsayısı 1, daha sonra fi'nin katsayısı 2, fi'nin katsayısı 3 ve bu şekilde gidiyor. Dolayısıyla biz fi üzeri n'i aynı zamanda n'inci Fibonacci sayısı çarpı fi artı yine sabit terimi de n-1. Fibonacci sayısı olarak yazabiliriz. Evet. Dolayısıyla şu işlemin sonucu arkadaşlar sorumuzun cevabını veriyor. O da 193'e eşit. Yani integral 0'dan 10'a floor function içerisinde 1 artı kök 5 bölü 2'nin floor function x'inci kuvveti dx yani bu integralin cevabı 193'e eşit çıkıyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.